Çok korktum senin için. Baban nerede? Ee, i̇çeride. Araba. E, evin önünde. İyi güzel. Hadi çık sen. Aldın mı gönderdiğimi? Aldım. Bak gör koruyacak o seni. Korur korur biliyorum. Keşke daha fazlasını yapabilsem. Yaparsın. Yaparsın biliyorum. Hadi sen çık bakayım. A Acele et. Sana çok birikti. Top'dan ödeyeceğim. Ben diyorum. Vallahi ben diyorum amirim. Senin şeker bu musikiden çıkıyor. Lan. Amirim bana sonra istediğin cezayı ver ama bunu yapmam lazım. Lan aklı evvel. Gelirdin mi oğlum sen? Dediğimi yap. Ne yapacağım? yapmazsam ha? Vuracağım mı beni? Vurmayacağım biliyorsun ama şartların oluşması için bana yardım etmen lazım. Yoksa senin de için rahat etmez. <laughs> ne biçim dekor lan bu? İndir şu silahı, şimdi derimden bir kaza çıkacak ha. Amirim dediğimi yap. Oğlum amirim dediğimi yap diye bir cümle mi olur lan? Amir bensem sen benim dediğimi yap. <laughs> Ölseydim de bugünleri görmeseydim. Çok haklısın. Ama, ama bu sonucu değiştirmiyor dediğimi yap amirim. Yapmıyorum lan. <laughs> rica ediyorum. Oğlum rica ederek adam mı kaçırılır be? Bari hiç olmazsa şu işi adabıyla yapın. Her işiniz baştansa ama insan biraz dikkat eder ya. Ne yapayım? Ne demek ne yapayım ne bileyim silahla dürt. Tabancanın horozunu kaldır mermiye ağzına ver bir şey yap. Ver silahını. Ha, şöyle. Nereye? Burada soruları ben sorarım ihtiyar. Lan oğlum nereye? Bu işi bitirme. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.